Evet. Okaaesthetic başarısını neye borçlu?
Okaaesthetic başarısı neye borçlu? Çok güzel bir soru. Açıkçası aileme borçluyum kesinlikle öncelikle. Ve çevremdeki arkadaşlarıma, abilerime, ablalarıma. Zaten bu her zaman benim çocukluğumdan beri düşündüğüm bir şeydi. Turizmle uğraşmak. Almanya'da kendimi zaten bu şekilde geliştirdim. Şu anda bu işi yapıyorum. Ama sonsuz bana her zaman destek olan aileme buradan tekrardan teşekkür ediyorum onlara da.
Yani bu başarının arkasında ailem var, beni destekleyenler var diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ne kadar güzel. Peki sizi diğerlerinden farklı kılan özellikleriniz nedir desek neleri sıralayacaksınız bize?
Hemen o konuya değinmek gerekirse şöyle, dediğim gibi çevrem benim yurt dışına daha çok bağlantılı olduğu için, yani bağlantı kuvvetlerim benim yurt dışına daha çok. Bakın ve bu sağlık turizmi şöyle bir gerçektir. Sonuçta bir olumsuz bir etki olduğu takdirde siz de olumsuz olarak yürürsünüz bu işte. Fakat çok şükür şimdiye kadar böyle bir şeyle karşılaşmadık. Her zaman olumlu aldık. Olumlu olduğu zaman zaten çevreden çevreye yapılan bir reklamla birlikte biz de şu anda buraya kadar geldik. Bence kendi düşündüğüm zaman bir genç olmam. Şu an zaten geçen sene de Türkiye'deki en genç iş adamları olarak seçildim ben. Bunun neticesinde aynı zamanda hastalara verdiğimiz pozitif bir enerji ve Türkiye'ye geldikleri zaman, bizlere geldikleri zaman kendilerini hakikaten evlerinde gibi hissediyorlar. Verdiğimiz otel konaklamaları olsun, kendi evleri gibi. Yani birçok nedenle zaten biz bir artılarla yürüyoruz.
Evet, tüm bu detayları öğreneceğiz. Oka